Arkadaşlar merhabalar. yedinci sınıf İngilizce dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Ee, sizler için örnek bir yazılı hazırladım. Bu yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca açıklama kısmına yedinci sınıfın diğer derslerine ilişkin yazılı hazırlık videolarını da bırakıyorum. Onları da çalışabilirsiniz. Hemen ilk bölümümüze başlayalım. Diyor ki kartları doğru kelimelerle doldurunuz. Bakalım bu kartlar nelermiş? Evet, burada şimdi üç tane kart var. Personality, bu ne demektir? Kişilik demektir. Appearance, görünüştür. Hobbies ise hobilerdir zaten. Ve bu kartları şu kelimelerden doğru olanlarla dolduracağız. Önce biz ne yapalım? Bu kelimelere bir çalışalım. Big blue eyes, büyük mavi gözler. Blonde hair, sarışın saçlar, açık saçlar da diyebiliriz. Ee, buradan bakıyorum. Cheerful, neşeli. Green eyes, yeşil gözler. Hardworking, çalışkan, helpful, yardımsever, listening to music, e, müzik müzik dinler. E, medium weight, e, burada diyor ki ortalama ağırlıkta. Riding a bike, bisiklet sürer. Selfish, bencil. Surfing on the net, internette surf yapar, dolaşır diyebilirsiniz. Talkative, e, bu konuşkan demektir. Tall, uzun, thin, ince. Watching movies, e, burada da film izler diyoruz. Şimdi bunları hadi e, yerleştirelim. Hangisi kişilik özelliği, hangisi dış görünüş? Big Blue Eyes bu dış görünüştür. O yüzden buraya yazıyoruz. Big Blue Eyes dedik. Birincisi bu. Kullandık. Blonde hair. Sarışın saçlar. O zaman bu da nedir? Bu da dış görünüştür. Bunu da eledik. Ee, green eyes, yeşil gözler. Bu da dış görünüştür. Önce dış görünüş olanları yazıyorum. Bunları hardworking, çalışkan. Bunları eliyoruz. Dış görünüş. Medium weight, ortalama kilo. Medium weight, ortalama kilo. Ee, sonra bakıyoruz. Tall, uzun. Sonra diyoruz ki thin, ince. Tamam. Şimdi neye bakıyoruz? Sırayla. Cheerful, neşeli demektir. O zaman bu bir kişilik özelliğidir. Sonra diyoruz ki hardworking, çalışkan. Bu da bir kişilik özelliğidir. Hardworking. Helpful, yardımsever. Bu da bir kişilik özelliğidir. Um, selfish, bencil. Bu da bir kişilik özelliğidir. Talkative, e, konuşkan. Bu da bir kişilik özelliğidir. Şimdi diğerlerine bakalım, hobilere. Listening to music, müzik dinlemek bir hobidir.
O zaman bunu hobi kutusuna yazıyoruz. Bunu eledik. Riding a bike, bisiklet kullanmak, bisiklete binmek bir hobidir. Riding a bike. Surfing on the net, internette dolaşmak. Bunu da hobilere ekliyoruz. Surfing on the net. Watching movies, film izlemek. Bu da hobilere ekledik. Watching movies. Evet, şimdi diğer alana bakıyoruz. Buradaki diyor ki burada da sporları doğru yerlere yazınız diyor. E, doğru yerlerimiz nedir? Team sports, takım sportu demek. Individual sports, e, bireysel sporlar demektir. Önce şu sporlar ne demek? Onlara bir bakalım, bu sporların anlamlarına bakalım. Archery bu okçuluk demektir. Beyzbol zaten direkt beyzbol olarak okunuyor. Basketbol, futbol bunları biliyorsunuz. Handball, handball'dur. Ice skating. Bu nedir? Buz patenidir. Ee, sonra baktığımızda skiing. Ee, bu ne demektir? Kayak yapmaktır. Swimming yüzmektir. Voleybol, voleybol dedik. Şimdi bunları yerleştirelim takım sporlarını. Archery okçuluk e, bireysel spordur. Yazdık. Archery. Beyzbol e, ve basketbol yazalım. Takım sporu. Beyzbol, basketbol, basketbol, öyle diyelim, futbol. Bunlar e, nedir? Takım sporlarıdır. Handball. Bunlar takım sporu. Ice skating. Şimdi buz patenini biz bireysel spora aldık ama e, iki kişilik de yapılabildiği için siz bunu takım sporuna da alsanız e, çok karşı çıkmam diyeyim. E, sonra bakalım skiing, kayak yapma bu bir bireysel spordur dedik. E, ve voleybol bu da bir takım sporudur. Evet, şimdi devam ediyoruz. Burada bir grafik vermiş. Grafiğe göre diyor şunu doldurun. Ee, şimdi burada yüzde yüz, yüzde seksen bak A, B, C, D, E diye belirtmiş. Bazı şeyler vermiş. Şimdi önce anlamlara bakalım. Seldom. Seldom ne demek? Seldom nadiren demek. Always. Daima demektir. Daima. Usually genellikle demektir. Never asla. Sometimes ise bazen anlamlarında kullanılır. Şimdi baktığımda ben önce asladan başlayayım. Never asla. Ee, yüzde sıfırdır ihtimali ve ben buraya E'dir diyeyim. Yüzde sıfır ve E'dir. O zaman E elendi. Sonra asladan biraz daha fazla olan nedir? Nadirendir. Yani seldom'dır. O zaman bunun ihtimali yüzde yirmidir ve D'dir. Tamam. Ee, nadirenden bir tık daha fazla olan ise bazendir. Sometimes. O zaman bu yüzde kırktır ve C'dir. Bunu da eledim. Ee, bundan biraz daha fazla olan usual'dir ve yüzde seksendir. Genellikledir. B'dir. Yüzde yüz olan ise daimadır ve always'tir. A ile eşleştirdik.
Evet, şimdi burada bir bize parça vermiş. Parçaya göre sorular vermiş. Onları cevaplayacağız. Bu parçamızı okuyalım. İbrahim Çolak is a Turkish artistic gymnastic. İbrahim Çolak e, bir Türk e, artistik jimnastikçidir diyoruz. O he was he was born in Konak. O doğdu Konak'ta. E, January bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz doksan beşte Ocağın yedisinde Konak'ta doğdu. He's from İzmir. O İzmirlidir. He's yüz altmış beş santim tall. E, o diyor e, yüz altmış beş, bir nokta altmış beş santim uzunluğundadır. And elli sekiz kilogram weight. Yani elli sekiz kilogram ağırlığındadır diyor. He likes gymnastic. O jimnastik yapmayı sever. He trains six days a week. E, train'i denemek anlamında da kullanılabilir. Eğitim anlamında da kullanılır. Ama burada bir spordan bahsettiği için biz antrenman anlamında kullanıyoruz. O bir haftanın altı gününü antrenman yapar. He enjoys, o eğlenir. Outdoor sport, sokak sporlarıyla ne gibi? Bu as gibi anlamında kullanılır. Such as gibi. Football and e, hafif koşu, jogging, ha, e, hafif koşu sporlarıyla eğlenir diyor. Yani he enjoys, enjoys outdoor sports such as e, football and jogging. E, he won, o kazandı. Ne kazandı? First, ilk gold, ilk altın madalyayı kazandı. Ne zaman? iki bin on dokuzda kazandı. Germany, in Germany. Almanya'da iki bin on dokuzda o ilk altın madalyasını kazandı. It was also, ayrıca diyor, first gold medal, e, ilk altın madalya. Ne için? Türkiye için ilk altın madalya. Dünya şampiyonasındaki Türkiye için ilk altın madalyaydı diyoruz. Şimdi ben buradan şunu anladım. Direkt Türkçe olarak okuyalım. E, çalışma, daha iyi çalışmış olurum. İbrahim Çolak diyor. E, Türkiye'de artistik jimnastikçidir. O doğmuştur Konak'ta e, bin dokuz yüz doksan beşte Ocağın yedisinde. O İzmirlidir. O bir altmış beş uzunluğunda ve elli sekiz kilogramdır. O jimnastik sever ve o haftanın altı günü e, ne yapar? Antrenman yapar. E, o eğlenir sokak spor, sporlarında, futbol ve hafif koşu gibi. O ilk altın madalyasını iki bin on dokuzda Almanya'da kazanmıştır ve o diyor ayrıca e, dünya şampiyonasında Türkiye için ilk altın madalyadır dedik. Şimdi ne yapıyoruz? Sorularımıza bakıyoruz ve sorularımızı cevaplıyoruz. Parçamızı bir silelim. Evet. What is his name? His name, onun adı nedir? İbrahim Çolak dedik. O zaman direkt diyebiliriz ki onun adı İbrahim Çolak yazalım.
Ha, e, where was he born? Ne diyor? O nerede doğmuştur? O nerede doğdu? He was born in Konak. O Konak'ta doğdu. Direkt cümleyi de yazabilirsiniz. He was born in Konak da yazabilirsiniz. Konak dedim. When was he born? O e, ne zaman doğdu? Ne zaman doğmuş? Söylüyor bize. bin dokuz yüz doksan beşte ocağın yedisinde doğmuştur. O zaman öyle yazalım. E, yedi January, Ocak bin dokuz yüz doksan beşte doğmuştur. Where is he from diyor. O nerelidir? Bak, bak burada yazıyor. O İzmirlidir. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki e, ilk altı, onun ilk altın madalyasını ne zaman kazanmıştır diyor. Bakalım ne zaman kazanmıştı ilk altın madalyasını? iki bin on dokuzda kazanmıştı. Diyoruz ki iki bin on dokuz olacak cevabımız. Sonra şu sorumuza bakalım. O e, antrenman ne sıklıkla antrenman yapar diyor. Ne sıklıkla antrenman yapıyormuş? Six days a week, bir haftada altı gün yapıyormuş. Yazalım. Six days a week. Son sorumuz. Which other sports does he enjoy? Onun eğlendiği, yaparken eğlendiği e, sokak sporları hangileridir? E, bize ne demişti? Football and jogging, yani e, futbol ve hafif koşu demişti. Buraya da onu yazabiliriz. Football and jogging. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın.